Güzel bir tabloyla karşı karşıyayız. Daha küçük bir çınar ağacı gibi bir fidan olarak ekilen ama bugün geldiği noktayla gurur verici bir tablo haline gelen Balıkesir Üniversitemizi ve Bandırmamızı yürekten tebrik ediyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Değerli veliler, kuşkusuz sizin için en gurur verici gündesiniz. Onlar için büyük mücadeleler verdiniz. Büyük bir maratonun birçok engelini aştınız. Onlar için ilkokuldan başlayarak, ana sınıfından başlayarak, ilkokulda, lisede neler çektiğinizi bir baba olarak ben de çok yakından biliyorum. Ama bugün evladınızın yaşamının en önemli anında, bu gurur tablosunda emeklerinin ve alın terinin karşılığını aldıkları bugün de sizlere bu sevincinizi yürekten paylaşıyorum. Değerli öğretim üyesi arkadaşlarım, hiç kuşkusuz gecenizi gündüzünüze katarak geleceğimizin teminatı evlatlarımıza ne kadar büyük bir emek ve çalışma içerisinde olduğunuzu çok yakın tanığıyım. Sizin hakkınızı ne kadar versek, çabalasak ödememiz mümkün değil. Ama işte bunun en büyük bedeli bugün karşınızda duran yavrularımızın heyecanıdır. Sevgili gençler, Balıkesir toprakları özgürlüğün ve umudun topraklarıdır. Asla unutmayınız. Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşunu Ayvalık'ta, son kurşunu da şu karşıdaki tepede atıldı. Yani bu topraklar özgürlüğün ve umudun topraklarıdır. O nedenle gittiğiniz yerde Atatürk'ün meşalesini sonsuza kadar taşıyın. Emperyalizmin bize dayattığı o anlaşmaları yırtarak bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu ve onu sizlere emanet etti. Hayırlı olsun sizlere. Yaşamınızın bundan sonraki bölümünde umuyoruz ki Türkiye'de, aydınlık bir Türkiye'de, barışın ülkesi Türkiye'de, adaletin ülkesi Türkiye'de, sevginin ülkesi Türkiye'de, hoşgörünün ülkesi Türkiye'de birlik beraberlik içerisinde nice yıllara birlikte yürüyeceğiz. Sizlere yolunuz açık olsun, aydınlık olsun diyorum. Hepinizi yürekten tebrik ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Veya Bandırma Maçı tesise gireceksiniz. Oradan o günlerde resminizi alacaksınız.